Sevgili arkadaşlar, minimal invaziv bir ameliyat. İki tane delikten giriliyor içeri. Deliklerden bir tanesinden kamerayı gönderiyoruz. Bir tanesinden de ameliyatı yapmaktayız. Toplam on beş dakika civarında sürüyor. Ve her iki taraf düşündüğümüz zaman da yarım saati genelde geçmiyor. Kesi yaptığımız yer bir santimin altında oluyor. Bu bir santimlik alandan bütün işlemlerimizi yapabiliyoruz. Kaslarla ilgili olarak herhangi bir zarar verilmiyor. Sadece cilt kesisi oluyor. Cildin altı ve cildin kendisi dikildiğinde, e, ufak bir insizyon söz konusu oluyor. Bu insizyon da tamamen kapanıyor. Bazı hastalarımızda skar oluşmasını engellemek için, orada iz oluşmasını engellemek için kremler verme ihtiyacımız oluyor. Tepkiler çünkü vücudun farklı olabiliyor. Ama genelde hiçbir iz kalmadan tama yakın düzelme söz konusu. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.